Herkese selamünaleyküm. Bugün yine yepyeni bir videonun birlikteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bundan önceki yerdeyim arkadaşlar. Burada bir kırmızı kuş vardı, yakalamıştım. Yeni bırakmıştım. Hatta arkadaşlar kırmızı kuyruğu beyazdı. Ama o kuş bugün burada değil arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ne kadar kuş var. Kuşlar da burada banyo yapıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Banyo keyfi yapıyorlar. Evet arkadaşlar, bakalım ne yeni kuşlar var bunların arasında. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada paçalı keşmirler var. Bu paçalı keşmirler çok fazla. Az önce yine birkaç tane kuş gözüme takıldı ama yeni arkadaşlar. Şimdi göremiyorum. Bakın arkadaşlar kuşlar oradan su içmeye çalışıyorlar. Hatta şuraya şöyle bakarsa arkadaşlar kuşlar banyo yapıyor orada. Şurada arkadaşlar bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuşlar banyo yapıyor. Hatta şöyle bakalım arkadaşlar, bak şuradan şöyle. Orada hepsi banyo yapıyorlar. Orada arkadaşlar bakın bir tane kanatları beyaz, kuyruğu da beyaz bir kuş var. O kuşu yanılmazsam kaçak. O kuşu az önce gördüm de arkadaşlar. Burada pek kaçak görünmüyor. Bakın arkadaşlar kuşlar banyo yaptı, nasıl oldu? Şu kuşa bak. Uçamıyor kuş. Şunlar da banyo yapıyor arkadaşlar bak. Yabanilerin. Bak şurada çok güzel bir ortamlar var arkadaşlar bak. Şurada daha güzel. Şuradan şöyle. Şuradan güneş vuruyor arkadaşlar. Pek fazla iyi çıkmıyor sanırsam. Kuşlar çok güzel banyo yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada kuşları yine biz besleyelim biraz. Şurada bir tane kırmızı döneğe benziyor arkadaşlar bakın. Kuş yerime gelmiş bak.
Bakın arkadaşlar kuş banyo yaptı, nasıl geliyor. Arkadaşlar bir dakika. Öbür tarafa gideceğim, oradan çekeceğim o kuşları. Çünkü buradan çektim. Fazla iyi görünmedi. Güneş vuruyordu arkadaşlar. Bir saniye. Öbür taraf. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya geldim. Bu taraftan daha güzel çıkıyor. Kuşlar görüşürüz arkadaşlar. Kuşların hepsi gitti. Buradan video daha iyi görünüyordu arkadaşlar ama kuşlar gittiler. Pek fazla şey olmadı yani. Aynı yere gidelim arkadaşlar. Oradan video çekmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz kuşlar su içmeye çalışıyor. Kimi banyo yapıyor, kimi su içiyor arkadaşlar. Şurada bir tane mor kuş var arkadaşlar. Bayağı da kasalı bir kuş. Şu kuşların yanına gidelim arkadaşlar. Bakalım. Bak şu yavru arkadaşlar yeni. Şu beyaz yavru yeni çıkmış. Geçen hafta, 2 hafta önce geldim, burada yoktu arkadaşlar. Şurada bir tane yavru yabani. Şöyle arkadaşlar bakın, kuşlar banyo yaptılar. Banyodan sonra da güneşleniyorlar. Güneş keyfi yapıyorlar. Aralarında fazla kaçak yok arkadaşlar. Bundan önce bir tane kırmızı kuş vardı. Kuyruğu beyaz kuşu da göremedim. Herhalde bu kuşu yakaladı arkadaşlar. Yakalanmış olabilir arkadaşlar. Çünkü kuş görünmüyor. Artık pek güzel bir kuş da yok arkadaşlar içinde. Şu kuş arkadaşlar. Paçalı kuş. Bunların içinde çok var arkadaşlar. Aynı yerimize doğru gidelim arkadaşlar. Bak şuradan. Arkadaşlar bu arada saat 12 gibi, çok sıcak. Yani gerçekten sıcak insanı mahvediyor. Kuşlar da güzel banyo yapıyor. Bakın arkadaşlar. Mesela hepsi yukarı çıkmışlar arkadaşlar. Bak. Çok güzel bir ortamlar var.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kuşların hepsini yanıma çağırdım arkadaşlar. Çok fazla kuş var. Ama kaçak var mı bilmiyorum arkadaşlar. Yani göremiyorum hiç kaçak. Ya kuşlar sanki bundan önce bu kadar değildi arkadaşlar. Bence yavrulamışlar bu kuşlar yani. Zaten bakın şurada güzel bir yavru var. Kaplan tarzında. Ama kaçak göremedim arkadaşlar. Bundan önce kuşu da almışlar sanırsam. Yakalamış olabilirler. Gördüğünüz gibi kuşlar çok fazla arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar kuşlara pirinç veriyorum. Bak şöyle. Kuşa bakın arkadaşlar, elime geldi. Kuşun parmağı da kopmuş zaten. Ha. İçinde posta tarzında kuş da var arkadaşlar. Şurada gök postaya benzeyen bir kuş var. Bakın arkadaşlar, yeri bir kuş. Odaklanmıyor ya. Evet. Evet arkadaşlar, kuşlar böyle yakından çekelim. Ama kaçak kuş göremiyorum hiç. Bakın arkadaşlar, çok yakınımda. Güzel bir kaçak yok arkadaşlar içlerinde. Bu kuş elime gelmeye çalışıyor. Tamam, güzel renkli kuşlar var arkadaşlar. Yani bundan önceki o kırmızı kuş arkadaşlar. Ben bildiğim bir kaçak arkadaşlar. Ama yakalamışlar. Kesin yakaladı aldılar arkadaşlar. Güzel kuş çünkü. Ben yakaladım almadım. Çünkü kuş beslemiyordum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yabani kuşların arasında çok hasta var. Bakın arkadaşlar kuşlar merdivenlerin üzerine dizilmişler. Çok güzel bir kuş yok içinde hiç arkadaşlar. Yani bu kadar kuşun arasında hiç güzel bir kuş yok. Göremedim.
Yani olabilir, kuşlar çok fazla olduğu için arkadaşlar görmüyor olabilirim yani. Ama ileride bir çift beyaz var. Onlar yavrular sanırsam. Şimdi yem verelim kuşlara biraz. Bakın arkadaşlar, ileride kuşlar banyo yapıyor. Bakın şurada bir tane mor bir yavru kuş var arkadaşlar, hasta. Ne kadar göz gezdiriyorum arkadaşlar, içlerinde sağlam bir kaçak göremedim. Sağlam bir kaçak kuş yok arkadaşlar. Eğer gören varsa arkadaşlar yorumlara yazabilir. Çünkü ben hiç kaçak görmüyorum. Bence bu kuşların içinde sağlam kaçak yok. Tabii eski kuşu keşfi kuşlar zaten onlar kaçaklar arkadaşlar. Bence bu keşfi kuşlar kaçak olduğuna eminim de. Ama bu kuşlar yabanileşmişler arkadaşlar. Kaçaklıkları kalmamış bence. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle oldu. Umarım güzel bir video olmuştur. İleride arkadaşlar paçalı bir kuş var. Hemen yakınlaştırayım şöyle bak. Mavi bir paçalı kuş. Kaçak mı değil mi artık onu da bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü yabanilerde de paçalı kuş var. Ama bol paçalı bir kuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle oldu. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese selam. Kuşlara yem verelim.